Bu videoda hangi ürünü satın alacağını düşünen müşterilere daha iyi erişmek için Amazon'da markanızı oluşturmanıza yardımcı olan Sponsored Brands çözümü hakkında bilgi edineceksiniz. Sponsored Brands'in nasıl çalıştığını ve sizinkine benzer ürünler arayan müşterilerle doğrudan bağlantı kurmanızı sağlayarak kampanya hedeflerinize ulaşmanıza nasıl yardımcı olabileceğini inceleyeceğiz. Sponsored Brands'in Amazon marka kaydı programına kayıtlı profesyonel satıcılar veya tedarikçiler tarafından kullanılabildiğini unutmayın. Sponsored Brands reklamları ürün detay sayfaları içinde görünmenin yanı sıra alışveriş sonuçlarının üstünde, yanında ve altındaki yerleştirmelerde görünür. Sponsored Brands kampanyaları markanıza yönelik bilinirlik ve değerlendirmeyi artırmak ve aynı zamanda müşterileri sayfanızı ziyaret etmeye ve ürün satın almaya teşvik etmek üzere tasarlanmıştır. Sponsored Brands reklamları ürünlerinizden oluşan bir koleksiyonla birlikte markanızın logosunu ve başlığını içerir. Reklamlarınızın verdiği mesajları ve reklam materyallerini denetleyebilirsiniz. Sponsored Products'ta olduğu gibi Sponsored Brands'te de tıklama başına maliyet modeli kullanıldığından sadece müşteriler reklamlarınıza tıkladığında ödeme yaparsınız. Bu, tıklama başına ne kadar teklif vermek istediğinizi seçmenize ve kampanyalarda genel olarak yapacağınız harcamayı kontrol etmenize olanak tanır. Artık Sponsored Brands'in müşterilerle etkileşim sağlamaya nasıl yardımcı olabileceğini bildiğinize göre ilk kampanyanızı başlatmayı öğrenebilirsiniz. 1. Kampanya hedefinizi belirleyin. Reklam vererek hangi iş hedefine ulaşmak istediğinizi bilmek önemlidir. Sponsored Brands kampanyaları müşterilerin markanızı keşfetmesine ve değerlendirmesine yardımcı olma bakımından çok yararlı olabilir. Reklamlarınızın yeni müşterilere erişme konusunda yardımcı olup olmadığını görmek için ürün detay sayfaları, gösterimler veya markaya yeni müşteriler gibi istatistiklere odaklanabilirsiniz. 2. Kampanya oluşturun. Hedeflerinizi belirledikten sonra reklam konsolu hesabınızda oturum açın. Kampanya oluştur düğmesine tıklayın ve Sponsored Brands seçeneğini belirleyin. 3. Kampanya ayarlarınızı seçin. Anlaması ve hatırlaması kolay bir kampanya adı seçin. Bu kampanya adını yalnızca siz görürsünüz. Ardından kampanyanızın başlangıç ve bitiş tarihlerini girin. Sezona özel bir hedefiniz yoksa yıl boyunca yayınlanması için kampanyanızı bitiş tarihi olmadan oluşturmanız önerilir. Son olarak bütçenizi belirleyin. Kampanya oluşturma sırasında günlük bütçe veya toplam süre için bütçe seçeneklerinden birini seçme esnekliğine sahipsiniz. Bütçeniz, reklamınızın seçili kampanya süresi boyunca gösterilmesini sağlamaya yetecek kadar yüksek olmalıdır.
4. Reklam biçimini seçin. Sponsored Brands 3 reklam biçimine erişim olanağı sunar. Reklam biçimleri, tanıtmak istediğiniz ürünlere yönelik bir reklam oluşturmanıza yardımcı olan şablonlardır. Ürün koleksiyonu reklam biçimi, markalı resimlerin kullanımı sayesinde ürünlerin tanıtımına olanak tanır ve daha zengin bir alışveriş deneyimi oluşturma fırsatı sunar. Store Spotlight reklam biçimi, store'unuzdan yararlanmanıza olanak tanıyarak müşterilerin store'unuzdaki farklı ürün kategorilerini daha kolay keşfetmesine yardımcı olur. Video reklam biçimi, mobil ve masaüstü cihazlardaki alışveriş sonuçlarında 6 ila 45 saniye boyunca otomatik şekilde oynatılan bir video görüntüleyen reklam biçimidir. 5. Ürünlerinizi seçin. Kataloğunuzda görüntülenen uygun ürünler listesinden reklamını yapmak istediğiniz ürünleri seçin. En az 3 ürün eklemelisiniz. Ancak 100'den fazla ürün ekleyemezsiniz. Aynı kategori altında yer alan ürünleri veya aynı anahtar kelimelere sahip ürünleri seçin. Stokta bulunan ve ürün sayısı 2'den az olan bir ürün listesi sayfasına bağlanan Sponsored Brands kampanyalarının otomatik olarak duraklatılacağını unutmayın. 6. Reklam materyalinizi ayarlayın. Artık reklamınızı özelleştirebilirsiniz. Marka adınızı seçin ve markanızın hikayesini anlatmaya yardımcı olacak bir başlık oluşturun. Hikayenizi daha fazla geliştirmek istiyorsanız markanıza veya ürünlerinize ait özel resimler de ekleyebilirsiniz. Son olarak müşteriler reklamınıza tıkladığında ürünlerinizin hangi sırada görünmesini istediğinizi seçin. 7. Hedefleme taktiğinizi seçin. Sponsored Brands, anahtar kelime ve ürün hedefleme arasında seçim yapma olanağı sunar. Anahtar kelime hedefleme ile ürünlerinizin alışveriş sonuçlarında görünmesine yardımcı olmak için anahtar kelimeler seçebilirsiniz. Ürün hedefleme ise reklamlarınızı hedeflemek istediğiniz kategorileri veya belirli ürünleri seçmenize olanak tanır. Ayrıca ürün hedeflemeyi marka, fiyat aralığı veya yorum puanlamasına göre iyileştirebilirsiniz. 8. Negatif hedefleme ekleyin. Hangi hedefleme stratejisini seçtiğinize bağlı olarak kampanyanıza negatif hedefleme ekleme seçeneğine sahip olursunuz. Negatif hedefleme, reklamlarınızın performans hedeflerinize uymayan belirli alışveriş sonuçlarında veya detay sayfalarında görünmesini engeller. Bu, kitlelerinizi netleştirerek reklam harcamanızın getirisini artırabilir. 9. Tekliflerinizi belirleyin. Kampanya oluşturma sırasında tıklama başına maliyet teklifinizi seçme ve bunu istediğiniz zaman değiştirebilme imkanı sunulur.
Bir müşteri reklamınıza tıkladığında ödemek istediğiniz maksimum tutarı temel alarak teklifinizi seçin. Bu adımları tamamladıktan sonra ilk Sponsored Brands kampanyanızı yayınlamaya hazır olursunuz. Sponsored Brands reklamları onay gerektirir ve yayınlanmadan önce incelenmek üzere gönderilmelidir. Sponsored Brands'in genel çerçevede reklam stratejinizdeki yerini düşünmeniz önemlidir. Sponsored Brands'i markanız için daha geniş kapsamlı bilinirlik ve değerlendirme edinmek için, Sponsored Products'ı ise ürün satın alma niyeti yüksek müşterilere erişmek için kullanabilirsiniz. Başlamaya hazır mısınız? ads.amazon.com adresini ziyaret edin.